Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tekirdağ Çerkezköy ilçesindeyiz. 2023'te Cumhurbaşkanı kimi görmek istiyorsunuz diye sorular yönelteceğiz. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İşte kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz?
Vallahi beni koysalar ben kendim olurum yani.
Kendiniz Aklınızda kimse yok mu?
Yani şu an Aklımızda. Meral Akşener.
Meral Akşener. 2023'te kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
Ekrem İmamoğlu aydın düşünen, geniş düşünen, her kitleye hitap eden bir insan. Kendi hiçbir zaman düşünmeyen, her zaman insanlar için elinden gelen yapabilen bir insan.
Evet.
O yüzden gelecek aydınlık yarınlar için İmamoğlu diyoruz.
İmamoğlu, teşekkür ederim.
İmamoğlu candır.
Sağ ol abi. Kim Cumhurbaşkanı olsun sizce 2023'te?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın devam etmesini istiyorum gerçekten.
Evet. Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Yani şu an herkesin altında bir araç var. Bunun sebebi de Cumhurbaşkanımız olarak görüyorum.
Herkesin cebinde ikişer tane telefon var.
Var.
iPhone var.
Var. Yani şu an kullandığım telefon herkesin cebinde. Yani bir kötü telefon kullanan yok. Önceden böyle miydi? Değildi. Ben bu yüzden tekrardan Cumhurbaşkanımızın...
Evet. Ben de 90'lı yılları biliyorum, hiç telefon görmüyorduk biz.
Ya o zamanlar yoktu çünkü.
Ha,
Şimdi herkesin elinde telefonu var, herkesin elinde evinde televizyonu var, arabası var.
Her şey var abi yani. Türkiye'nin standartları yükseldi son 10 yılda.
Ya ben bunu Tayyip Erdoğan'a bağlıyorum.
Evet.
Ha, bilmiyorum, belki daha iyi olur ama ben Tayyip Erdoğan.
Evet, teknolojinin gelişmesine değil, Tayyip Erdoğan'a bağlıyoruz.
Ya teknoloji gelişir. Her yerde gelişir teknoloji. Ama ülkemize gelmesi. Ülkemize geliyor. Vergisi de alınıyor, ayrı bir şey tabii de. Yani geliyorsa vardır bir sebebi. Yani önceden de üretiliyordu bu teknoloji, yok muydu?
Var.
Vardı televizyon, ilk televizyon çıktığında yok muydu? Yeni gelen teknolojiydi.
Evet.
Yani ben Tayyip Erdoğan atmayı düşünüyorum.
Sen?
Hayırlısı neyse olsun abim ya. Vatanımıza, milletimize.
Teşekkür ederim, sağ olun. Var mı? Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsun 2023'te?
Şahsen Mansur Yavaş'ı destekliyorum. Benim için en uygun isim şu an o.
Neden Mansur Yavaş?
Çünkü hani eğer aday olarak çıkarma potansiyeli, Cumhurbaşkanı olma potansiyeli olarak düşününce bu sadece sol kesimin oyuyla gerçekleşmeyecek. Çünkü zaten hani 20 yıldır, hatta daha da fazla yıldır sol kesimin oyuyla herhangi bir cumhurbaşkanı seçemedik. Demek ki buradan sağ tarafın da desteğini almak gerekiyor. Sağ taraftan oy beklentisinin içine girince Muharrem İnce olabilir, Ekrem İmamoğlu olabilir. Hani öne çıkan isimlerden düşünüyorum. Öyle olunca veya Meral Akşener İYİ Parti'den biri. İYİ Parti'den biri olunca MHP kanadı desteklemeyecektir. Oy atmayacaktır. Ekrem İmamoğlu düşününce bu sefer sağ kesime hitap etmediği için işte Canan Kaftancıoğlu ile olan olayları, işte Selahattin Demirtaş'a karşı söylemleriyle yine sağ taraftan destek gelmeyecektir. Muharrem İnce de yine işte HDP'ye söylediği ılımlı davranışıyla, Gibi hareketleriyle yine sağ kesimden oy alamayacak. Ama Mansur Yavaş iki tarafında ortası gibi duruyor. Yani hem sağ taraftan da oy alabilecek hem sol kesimden de oy alabilecek biri gibi. Hem aynı zamanda hani değerlendirince gerçekten nasıl davranması gerektiğini iyi bilen, konuşmasını iyi bilen, kararları net, doğru. Zaten bu işte kararlarının ne kadar doğru olduğunu belediyenin işte hem mali işlerine hem insan kaynaklarına, sosyal imkanlarına yansıttığı için ben Mansur Yavaş'ı görmek isterim.
Evet, şuna inanamıyoruz. Mansur Yavaş seçilince Türkiye'yi ileri götürebilecek mi?
Tabii sadece bir belediye yönetiminden, belediye yönetimini iyi yöneten bir ülkeyi mali anlamda kalkındırabilir mi bir şey söylemek zor.
Aynen.
Ama ben ihtimalleri değerlendirince kesinlikle şu anki güncel hükümetten daha iyi bir iş çıkarabileceğine inanıyorum.
İnanıyorsun. Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
2023'te kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz?
Her zaman Tayyip Erdoğan.
Neden abi Tayyip Erdoğan?
Adam, başka adam yok ki.
Evet abi. Neyini sevdin abi mesela?
Ben dinimizi iyi savunur.
Evet abi.
İslamiyet'i güzel yaşır. Bir cenazeye gittiğimi bir aşırı okuma şeyi var. Yani Kur'an'dan da, imandan da, Allah'tan da haberi var. Kılıçdaroğlu'na mı oyumu vereceğim? Ama bu golü keserim keser.
Kimseyi araştırma canım, boş ver.
Eleştiririm ben.
İyi yönlerini konuşmak lazım. Kötü yönleri yok mu? Kötü yönleri de var. Türkiye 80 milyon. Yani 80 milyonunda da Cumhurbaşkanlık da zor. Yaşamak da zor. İyisi de var, kötüsü de var.
Ya kimseyi razı edemezsin yani.
Avrupa'da sevilen bir lider.
Yani
Türkiye'de değil, Avrupa'da, Arabistan'da, Arap coğrafyasında sevilen bir lider bu durumda.
yok yok Araplar da.
Ama daha iyisi yok demek de değil bu.
Valla bundan iyi başbakan yok, cumhurbaşkanı yok. Adam gibi adam.
Cenazelerimize Kur'an okunuyor diyorsun abi.
Yani ve İslam'ın yani şeyi o.
Abi Allah Azze ve Celle ilk ayetimizde diyor ki İkra bismi rabbikellezî halak. Oku seni yaradın Allah'ın oku.
Ha Allah'ın adıyla okuyor. Ha.
Şimdi biz Kur'an'ı cenazelerimize mi okumamız lazım yoksa hayatımıza mı geçirmemiz lazım?
Her zaman oku. Elhamdülillah Müslümanız. Her zaman okumamız lazım.
Evet abi. Evet.
Bak şimdi Kanal Dünya sorduğu sorunun cevabı içinde.
Evet.
Halk nasılsa lideri de aynı olur.
Cumhurbaşkanımızı görmek isteriz. Kimi görmek isteyeceğiz?
Recep Tayyip Erdoğan diyorsun.
Yani durmak yok, yola devam kanka.
Neden Recep Tayyip Erdoğan kanka?
Yani iyi yönetiyor adam yani o yüzden.
Hangi iyiliklerini senin hoşuna gitti?
Yani bütün yaptıkları iyi faaliyetler, hizmet ediyor adam memlekete.
Evet. Ama bir tane hizmeti söyle bari de. Bak bu hoşuma gitti abi de.
Ya buraya hizmet yapamaz. Buranın da belediyesi ayrı kanka şimdi.
Yok buraya değil, komple Türkiye geneli.
He.
Şu güzel yanı hoşuma gitti diyeceksin.
Yani <laughs> adam dimdik ayakta duruyor yani.
Dimdik ayakta diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederiz abi.
<laughs> Eyvallah.
Ülkemizi koruyalım.
2023'te kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsun?
2023'te vallahi yaşasaydım Müslüm Baba'yı görmek isterdim.
Başımıza gelsin başkan.
Aynen.
Her şey serbest.
Her şey serbest.
Her şey serbest olsun.
Jiletler bedava olurdu diyorsun.
Jilet bedava. Bir bilet alana bir jilet bedava.
Yürü be.
<laughs>
<laughs> Şu an aklında biri var mı?
Vallahi gençler için Sarıgül diyoruz.
Sarıgül.
Ama Demirtaş'ı destekliyoruz yani her türlü.
Neden Demirtaş diyelim?
Özgürlük için, adalet için, eşitlik için.
Özgürlük, adalet getirecek diyorum.
Tabii yani. Bıktık ya, yeter artık, 16 sene oldu başka.
19 sene.
19 oldu mu o kadar?
19 sene.
<laughs>
<laughs> Adam saymıyor artık yani. <laughs>
Rahata bağlamışız, ne yapalım dayı. Baksana adama. Başımıza geçti tek millet, tek devlet. Alttan iğne, üstten kaşık. Hayırlı işler abi. <laughs>
2023'te kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli'yi.
Neden abi Devlet Bahçeli?
Rakip yok. Rakip yok Türkiye'de.
Neden onlar takip etsin beyefendi?
Hadi maskenizi kapatalım teyzeciğim.
Tamam, bak kapatıyorum. Onlar neden devam etsin?
Ha. Daha ne oluyor? Aha işte. Hani fakir.
Ha halimiz kalmadı be, halimiz kalmadı.
Abla bak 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 bak.
Aa, bunlarla ne olmuyor? Cebimi doyursun benim.
Bak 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 mağazaya bakın bakın bakın.
Boş versen onları. Sen maaşlarına bak, maaşlarına açız aç, emekli aç.
Bakın bakın bakın. Bakın her bak.
Senin cebin dolu.
Ha ben de emekliyim, ben de emekliyim. Ben Allah'a şükür.
Senin cebin dolu, satıyorsun bir daire, bakıyorsun işine hadi.
Ben de emekliyim. Ha iyi verince iyi, vermeyince kötü. Hani nerede fakir var? Fakir nerede?
Ne yaptın? Ne askeriyemizi bıraktın, ne şekerimizi bıraktın, ne pancarımızı bıraktın.
Niye? Niye ben askeriyeden emekliyim?
Ne yaptın ki?
Allah'a şükürler olsun.
Ha, işte sizler böyle şükür ettikçe bizler de sürünüyoruz.
45 yaşında emekli oldum genç yaşta. Tabii tabii tabii. Hep öyle oluyor yani. Veriyor, işe gitmiyor, devlet sana para veriyor. Daha ne olacak? Bir 750 lira para veriyor pandemiden dolayı. Mağazaya çekelim. Mağazaya çekelim. Fakir var ya fakir. Mağazaya çekelim. Hani fakir işine gelmiyor değil mi? 3 milyar maaş alıyorsun, fabrikada işine gelmiyor. Devlet kötü. E bunlar insanlar böyle nankör işte. Nankör. Altlarında lüks araba var mı? Cibinde parlament sigarası içer kocası.
Her kapının önünde iki araba var abi, değil mi?
İki araba var. Bayilerim var. Geçen hafta Tekirdağ'da araba bayisine gittim.
Bende 3 araba var abi bak.
Yeminle 350 milyar diyor. Ayda 2,5 milyar ödemek şartıyla bayilerde araba alıyor sıfır araba. Ben aramadım. Ben de ikinci el arabaya biniyorum yani. 30 yıl ben devlete hizmet ettim. İkinci el arabaya biniyorum ben.
Evet abi.
Allah'a şükürler olsun. Adam ev alacağım diyor. Cumhurbaşkanı ev bankalara talimat veriyor. Kredi ver kardeşim vatandaşıma diyor. Vatandaşıma kredi ver, kredi ev alsın diyor. Herkes ev alsın, arabası o krediyi çekiyor, şarabına içkiye veriyor. Trakyalıların huyu bu yani.
<laughs> Aynen abi.
Abi.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Ben mi?
Evet abi.
Yani ya Kılıçdaroğlu ya Ekrem İmamoğlu.
Evet. Neden Kılıçdaroğlu, neden Ekrem İmamoğlu abi?
Düzgün bir insan, dürüst bir insan.
Evet. Siyaseti mi seviyorsunuz?
Seviyorum.
Evet, sevdiğiniz için Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şeyde.
2023'te kimi Cumhurbaşkanı görmek istersiniz?
Bizim Cumhurbaşkanımız belli. Yine Recep Tayyip Erdoğan olarak görmek isteriz.
Evet. Neden Recep Tayyip Erdoğan diyelim o zaman?
Yaptığı bütün işler hoşumuza gidiyor. Hani gelişim olarak, teknoloji olarak bütün her şeyde bence gayet iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. Bu şekilde devam edeceğini umarım devam ettirir yani.
Sizce bir rakibi var mı?
Şu anlık yok. Herhangi bir rakip göremiyoruz karşısında.
Sizin gözünüzde rakibi yok diyorsunuz.
Şu an yok yani.
Evet.
Herhangi bir sağlam bir rakip göremiyoruz.
Aynen.
İnşallah da olmaz. Başkanımızı yine Cumhurbaşkanı olarak görmek isteriz.
Çok seviyoruz galiba.
Yani sevgimiz tam.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
O adamın hep önünü engelliyorlar. Benim görüşüm.
Evet. 23'te kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz abi?
Tayyip Baba'yı.
Neden Tayyip Baba abi?
Abi Tayyip Baba, ondan iyisi var mı?
Evet abi. İyisi yok diyorsun abi.
Tabii canım. Ondan iyisi varsa söyleyin, biz de verek.
İşte kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan abi?
Yaptıkları ortada. Bunun için.
Evet abi. Başka özellikleri var mı abi? Sizin beğendiğiniz?
Yok yok.
Yok yok diyorsun abi.
Hepsi yok. Rakip yok.
Rakip yok diyorsun abi.
Rakip yok abi. Hepsi birleşse bir Recep Tayyip Erdoğan yapmaz. Bence öyle yani.
Evet abi. Size öyle. Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyoruz abi?
Ekrem İmamoğlu.
Neden abi Ekrem İmamoğlu?
Ya perişanız. Perişanız ya. Her şey devlete, yani devlet bizi perişan etti ya.
Bu kadar mı abi ya?
Vallahi ya. Ya adamın kendi oğlu ya. Kendi oğlu diyor ki ben evlatlarımı, çocuklarımı İtalya'da büyütüyorum. Adama sormazlar mı? Devleti kim yönetiyor? Bilal Erdoğan çoluk çocuğunu götürüp İtalya'da büyütüyor, eğitiyor. Kendi devleti yöneten de babası. İnsana sormaz mı? Bu ne periz, bu ne turşu ya. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun. İşte kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz?
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Bilmem, her işini güzel yapıyor yani.
Evet.
Yani en başarılı adam şu ana kadar.
Beğeniyorsunuz.
Evet.
Kim Cumhurbaşkanı olsun sence?
Tayyip Erdoğan kim olacak?
Neden Tayyip Erdoğan?
Tayyip Erdoğan olduğu için.
Evet. İsmi yetiyor diyorsun.
Yeter.
Yeter abi.
Ben de olabilirim.
Sen ol abla, gel abi. <laughs> Bir bayan eli değsin abi Türkiye abla.
Keşke. Keşke. Hani olabilsek. Ama Tayyip'ten şaşmam. Ciddi şaşmam yani.
Tayyip'ten şaşmam abla. Neden abla Tayyip'ten şaşmıyoruz?
Ya ne bileyim, o daha farklı, hani Türkiye olsun daha güzel şeyler yaptı. Adam hakkını verdi yani. Verdi değil mi?
Hakkını verdi diyorsun.
Sizce?
Ben yorumsuz tarafsızım abla. Mecbur öyle olmam lazım abla.
Tamam o zaman.
Teşekkür ederim. Sağ olun abla. Sağ ol abla.
İmamoğlu ya da Mansur Yavaş. Başka yok.
Başka yok diyorsun. Teşekkür ederim.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Ne bileyim abi, Tayyip'ten sıkıldık.
İşte kimin Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz?
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan abi?
İyi yönetildiğimiz için.
Evet abi. Neyini seviyorsunuz mesela abi Tayyip Erdoğan'ın?
Bir Müslüman oluşunu.
Müslüman oluşunu yani.
Evet, Müslüman lideri olduğumuz için.
Evet.
Türkiye'yi daha iyi yönettiği için.
Evet abi.
Ondan başka bir aday göremiyoruz yani. Ve de güvenemiyoruz.
Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz?
Ekrem İmamoğlu.
Evet, siz?
Ekrem İmamoğlu.
Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz?
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Adam gibi adam. İkinci mazbatasını aldı. Yani o kadar.
Yeni biri olsun, yani iyi biri olsun. Meral Akşener'i seviyorum. Ama yani artık taze bir kana ihtiyacımız var.
Aynen.
Herkesi düşünen, sadece kendi yanlısını değil de herkes için iyi olan biri gelsin.